Vasıf Yüceliş'le havacılık sohbetlerine hoş geldin. Ee, şunu belirtelim hemen, bu sohbeti hazırlarken pilotaj akademik dersleri öğretmeni Vasıf Yüceliş'in değerli araştırmaları, o engin tecrübeleri bize çok yol gösterdi.
Kesinlikle.
Bugün senin için Türkiye'nin havacılık eğitiminde parlayan bir yıldızı, yani Konya Ticaret Odası K T O Karatay Üniversitesi'nin pilotaj bölümünü konuşacağız.
Evet. Son yirmi yıl hani Türkiye'de havacılık gerçekten çok başka bir boyuta geçti. E, bu da tabii nitelikli pilot ihtiyacını beraberinde getirdi.
Hmm, Vasıf Yüceliş'in de hep söylediği gibi kaliteli eğitim şart. İşte K T O Karatay tam bu noktada biraz farklı bir model sunuyor sanki.
Nasıl bir farklılık bu? iki bin on dokuzda kurulmuştu sanırım, değil mi? Yani vizyonları neydi tam olarak? Aynen, iki bin on dokuz Konya. Vizyonları en baştan iddialıydı. Şöyle dediler S H G M'ye, yani Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne, biz kendi pistimizle, kendi uçaklarımızla, kendi hocalarımızla, yani her şeyimizle kendimiz yapacağız bu işi.
O, yani A'dan Z'ye kendine yeterlilik.
Tam olarak o. Bu yaklaşım Türkiye'de bir ilk oldu gerçekten. Dışarıya hiç bağımlı kalmayalım, her şeyi kendimiz kontrol edelim dediler.
Anladım. Kendi pisti, kendi uçağı, Vasıf Hoca'nın da hep vurguladığı gibi bu kalite ve standart için müthiş bir avantaj olmalı. Peki nerede bu tesisler? Neler var içinde?
Tabii, olmaz mı? Üniversitenin kendi hava parkı var. Karatay Hava Parkı. Konya'da, Selçuklu'da Eğribayat Mahallesi'nde. Bayağı da büyük.
Ne gibi mesela?
Şöyle düşün, bin beş yüz metre ana pist, sonra planörler için ayrı bin iki yüz metrelik çim pist, bir de taksi yolu var yine bin beş yüz metre. Yani küçük bir havalimanı gibi adeta.
Vay canına. Peki diğer şeyler, hangar, bakım falan, onlar da mı üniversitenin?
Evet evet, hepsi. Koruma hangarları var, bakım hangarları var. İşin güzel tarafı, uçakların bakımı da orada üniversitenin kendi ekibi tarafından yapılıyor.
Çok iyiymiş.
Yani dışarıya sıfır bağımlılık. Vasıf Yüceliş'in de dediği gibi bu kesintisiz eğitim demek. Öğrenciler için de işte modern derslikler, briefing salonları falan her şey düşünülmüş.
Peki ya uçaklar kaç tane var? Hepsi kendilerinin mi gerçekten? Güvenlik nasıl peki?
Filoda on iki uçak var. Biri çift motorlu, diğerleri tek motorlu eğitim uçakları. Ve evet, hepsi üniversitenin kendi malı, kiralık değil.
Bu büyük fark yaratır tabii.
Kesinlikle. Planlamada esneklik sağlıyor, güvenlikse birinci öncelik. Şey kullanıyorlar, paraşütlü eğitim uçakları, yani Allah korusun bir şey olursa ekstra bir güvenlik katmanı var.
Anladım. Eğitim nasıl peki? Yani sadece motorlu uçak mı? Kimler geliyor buraya?
Yok, hem motorlu hem motorsuz eğitim var. Hatta planör eğitimi veriyorlar ki bu konuda Türkiye'de sadece iki üniversiteden biri e, K T O Karatay, diğeri de T H J K Üniversitesi.
Planörle başlamak ilginç.
Evet, genelde öğrenciler önce planörle başlıyor.
Uçağın temelini, hissini anlıyorlar. Vasıf Hoca'nın da dediği gibi sağlam bir temel atıyorlar, ondan sonra motorluya geçiyorlar. Şu an yüz elli civarı öğrencisi var.
Sadece Türkiye'den mi öğrenciler?
Hayır, o da ilginç. İran'dan, Cibuti'den, Ürdün'den uluslararası öğrenciler de var. Yurt dışındaki Türk ailelerin çocukları da tercih ediyor. Yani Türkiye bu alanda bir çekim merkezi oluyor, yavaş yavaş.
Başka profiller de var mı? Mesela kariyer değiştirmek isteyenler?
Özel bir programları var.
Peki girmek için ne gerekiyor? Sağlık, eğitim durumu, burs var mı?
Temelde üç şey. Birincisi, birinci sınıf sağlık sertifikası. Yani bayağı detaylı bir sağlık kontrolü. İkincisi, en az lise mezunu olmak. Üçüncüsü de hani Vasıf Yüceliş hep der ya, havacılığı sevmek, o tutkuya sahip olmak.
Tutku şart yani.
Kesinlikle. Burs imkanları da var tabii. Başarılı, yani dersleri iyi, İngilizcesi iyi olan öğrencilere destek oluyorlar.
Peki Vasıf Yüceliş gibi bir duayen gözüyle bakınca K T O Karatay gibi böyle A'dan Z'ye kendi kendine yeten kurumların Türk havacılığı için anlamı ne?
Vasıf Hoca'nın bakış açısıyla bu model tam da olması gereken şey. Yani kendi pistiyle, uçağıyla, bakımıyla, hocasıyla komple bir paket sunan, dışa bağımlı olmayan, uluslararası standartlarda eğitim veren yapılar. Bunlar Türkiye'nin artan pilot ihtiyacını karşılamak için de, dünyadaki pilot açığına katkı sağlamak için de çok değerli. Kaliteyi sürekli kontrol altında tutuyorsun çünkü.
Gerçekten de K T O Karatay Üniversitesi bu entegre modeliyle bayağı iddialı ve modern bir iş yapmış görünüyor. Kendi kendine yetmek ve kalite odağı, evet, çok net.
Aynen öyle. Hem öğrenciler için hem sektör için büyük bir kazanım.
Peki o zaman sana şöyle bir soru bırakayım sohbetin sonunda. Sence iyi bir pilot olmak için sadece teknik bilgi, beceri mi lazım? Yoksa o içten gelen, hani o tutku dediğimiz şey mi daha önemli? Başarılı pilotu diğerlerinden ayıran o kilit kişisel özellik ne olabilir sence? Ne düşünüyorsun bu konuda? Fikirlerini YouTube'da bu videonun yorumlarına yazar mısın?
Güzel soru, üzerine düşünmek lazım hakikaten.
Bu keyifli ve bilgilendirici sohbet için çok teşekkürler. Havacılığa ilgin sürüyorsa Vasıf Yüceliş'in bilgi ve deneyimlerini paylaştığı YouTube'daki Uçmak İstiyorum kanalını ve tabii ki Spotify'daki Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetleri yayınlarımızı takip etmeni şiddetle tavsiye ederim.
Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.